Hepinize selamlar, iyi akşamlar arkadaşlar. Kanala epey bir soru geliyor. Bu soruları cevaplamak istiyorum. Özellikle karne notu elli ve elli üstü olan öğrenci kardeşlerimiz diyorlar ki hocam biz zayıf dersimiz var ama edebiyat dersimiz de zayıf değil. İki tane zayıf dersim var ama karne ortalamam elli ve ellinin üstü. Şimdi ben iki zayıf dersimden ya da üç zayıf dersimden Eylül ayında sorumluluk sınavına mı gireceğim diyorlar. Zaten Sayın Bakanımız ellinin altında olan öğrencilerin üç zayıftan fazlası yönetmeliğe göre ne oluyordu? Kalıyordu. Karne notu ellinin altında, üçten fazla zayıf var. Yönetmeliğe göre kalıyor. Şimdi bunlara yönelik Sayın Bakanımız bir af getirdi. Neden? İkinci yarı oynanmadı. Bu öğrenciler şunu söyleyebilir. Ya ikinci dönem olsaydı işte ben teşekkür takdir alacaktım. Bütün zayıf notlarımı kurtaracaktım diyebilir. Bu öğrencilere bir mağduriyet olmasın diye bu öğrencilerin zayıf notlarına bakılmaksızın, zayıf sayılarına bakılmaksızın bu öğrenciler bir üst sınıfa sorumlu olarak geçti. Zaten bakanımız şunu söylüyor. Bazı öğrencilerin notları daha düşük diyor. Nasıl geçecek bunlar diyor? Sorumlu geçecek diyor. Yani şu konuda müsterih olun. Yönetmelikte bir değişiklik yok. Karne notunuz elli ve ellinin üstündeyse, edebiyat zayıf dersiniz değilse, bunun dışında zayıf dersleriniz varsa ortalamayla sınıfınızı geçiyorsunuz arkadaşlar. Yönetmelikte dediğim gibi bir değişiklik yapılmadı. Yapılan değişiklik sadece şu: notu ellinin altında olan öğrencilerin üçten fazla zayıfı olduğu zaman bu öğrenciler sınıf tekrarı yapıyordu. Şimdi bu öğrenciler için bir af getirildi. Zayıf sınırlandırması ellinin altında olan öğrenciler için bu defaya mahsus, bu seneye mahsus kaldırıldı. Sizin için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olun, kanalı güçlendirin arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.